Teşekkür ederim Sayın Başkan. Seçim bölgem Denizli'nin Babadağ ilçesinde ilçe merkezi Bekirler, Molla Ahmet ve Kelleci mahallelerinde yaşayan hemşehrilerimin %90'ı dokumacılık ile geçimini sağlamaktadır. 3500'den fazla dokuma tezgahı ile aile işletmesi olarak çalışan hemşehrilerime yılbaşı hediyesi olarak iktidarın sunduğu %127'lik elektrik zammı nedeniyle 1 Ocak'tan bu yana tezgahlarını kapatmışlardır. Kelleci mahallemizde 2000'den fazla tezgah, Molla Ahmetler'de 500'ün üzerinde tezgah, Bekirler'de 500'ün üzerindeki tezgahlarda şu an sessiz ve gelecekten bir haber ve çok sıkıntılı bir şekilde susmaktadır. Dokumacılık yaparak ekmeğini kazanan hemşehrilerimiz çocuğunu bundan büyütüyor, karnını buradan doyuruyor. 30 gün çalışsa 20 gününü elektrik faturasını ödemek zorunda. Bu nedenle bu zamları derhal geri çekmelisiniz. Geri çekmezseniz dokumacı esnafının sonu olacak ve dokumacı esnafı bu yılbaşı hediyesinin gereğini sandıkta sizlere verecek.